Güzel günler değerli takipçilerim. Şubat ayına girdik. Şubat ayında wellbeing ajandamızda neler var? Size hatırlatmak istiyorum. Herkese harika bir hafta dilerim ayrıca pazartesi gününden. Şubat'ın ana başlığı Ayurvedik beden tipinizi bulun. Neden? Ayurvedik beden tipimizi bilsek ne olacak, bilmesek ne olacak? Demeyin sakın. Çünkü fıtratınızı tanımak, e, bu yaşama gelirken sahip olduğunuz baskın elementleri bilmek, e, beden zihin dengeniz için son derece önemli. Eğer Ayurvedik beden tipinizi bilirseniz, sindirim sisteminizin çalışma eğilimini, zihninizin stresli durumlar karşısındaki tepki eğilimlerini hepsini bilirsiniz. Yani aslında Ayurveda, ben her zaman diyorum size, kendine iyi bakma ilimi. Kılavuzunuz, kılavuz, kılavuz, yani bedenimi, zihnimi nasıl dengeleyebilirim? Kılavuzudur Ayurveda bilimi. Şimdi Şubat ayında Ayurvedik beden tipinizi bulun demişim ve neler demişim. Ayurvedik yaşam tarzı için neler yazmışım. Bir okuyayım size ilk paragraf. Günlük rutinler vasıtası ile bilincimizi yükselten ve farkındalığımızı arttıran Ayurvedik yaşam tarzı genel sağlık halimize olumlu ivme kazandırırken eş zamanlı olarak wellaging dediğimiz iyi yaşanma sürecinde başlatır. Hepimiz iyi yaşanmak istiyoruz değil mi? İyi yaşanma ne demek? Kronolojik yaşımız yükselirken biyolojik olarak yaşlılık emarelerine kapılmadan aynı denge, sağlık, enerji, e, mutluluk ve daha tatminkar bir yaşamı sağlamak demek iyi yaşam, iyi, iyi yaşanma, well aging. Bu sayede dosha dediğimiz, dosha nedir arkadaşlar? Doğuştan sahip olduğumuz bünye tipi, fıtrat, body mind constitution. Bu sayede bünyemize özel beslenme önerileri, stres yönetimi egzersizleri, fiziksel aktivite önerileri gibi faydalarının yanı sıra yaşamda genel olarak mutlu, huzurlu, tatminkar olmamızı sağlayan etkileri içinde barındırır. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bu wellbeing ajandasını amacı neydi? Burada Genleriniz Kaderiniz Değildir kitabımda yazmış olduğum beden zihin kullanma kılavuzunu her gün yaşamınıza entegre etmek için ve sizi motive etmek için hazırladığım bir e, ajanda bu. Yani her gün bu zamansız bir ajanda. Yani yılın istediğiniz günü alıp o günün tarihinden başlayabilirsiniz. İşte Şubat'ın onunda mı başlıyorsun? Aç Şubat'ı, Şubat'ın onundan başla okuyarak. Ama bu kitap, Genleriniz Kaderiniz Değildir kitabımla birlikte satın almalısınız ki. Çünkü ajandada arkadaşlar her güne on rutin önerimiz var. Ve bu rutinlerden sadece her gün üçünü bile yapsanız yanına tik atıp sizi motive etsin. Hem kısa hem de uzun vadede yaşam kalitenizin nasıl yükseldiğine inanamayacaksınız. Ben de öyle oldu, ben de öyle olduysa herkes de oldu. Zaten bunlar inanç sistemleri değil. Biz burada verilerden bahsediyoruz. Klinik araştırmalardan bahsediyoruz. Koruyucu tıptan bahsediyoruz. Koruyucu tıp protokollerini gündelik hayatınıza almak için doktor olmak, bilim insanı olmak zorunda değilsiniz. Bunlar bizim doğum hakkımız. Kendimizi daha iyi hissetmek için nasıl kendime daha iyi bakabilirim? Doğum hakkı. Arkadaşlar her ay takip edenleriniz bilir, on tane yeni rutin önerimiz var. Bu on taneden özellikle ilk dört tanesi her ay, her sabah yaptığımız rutinlerdir. O yüzden işte kaliteli uykuydu, dil toksin sıyırmaydı, ağızda yağ çalkalamanın önemi, limonlu ılık su, midemize sabah girecek ilk şey neden o olmalı, meditasyon, işte mesela ayak destek ünitesini Şubat ayında işlemişim. Şurada ekranda gözüküyor mu bilmiyorum. Ofiste otururken ayağınızı ayak destek ünitesinin üzerine yerleştirmeniz, diz kapağı ve kalça hizası ve omurga sağlığınız postür açısından son derece önemli. Selülitler açısından, varis açısından son derece önemli. Onların hepsini kitabımda anlatıyorum. Stres yönetimi nefesleri, nefesler tanrım. Biliyorsunuz yani alameti farikamız, solunum sistemimizi kontrol ederek merkezi sinir sistemimizi kontrol edebilirsiniz ve çok daha keyifli bir gün olur. Ateş noktasını anlatmışım. Çok önemli bir nokta. Beslenmede püf noktaları, e, zaten şu anda vata mevsimindeyiz. E, o yüzden soğuk, nem, su gibi bedenimizde ısıyı düşürücü doğanın niteliklerini dengeleyici baharatlar. Tabii ki de Ayurvedik detoks çayı olmazsa olmaz. Bütün gün ofiste masamın başında termosta durur. Onun haricinde bugün size e, Şubat ayı içinde hangi böyle gün gün bir takım değişlerim var. Onlardan da e, okumak isterim. Ayurvedik bünye tipini keşfet demişim bir Şubat'a. Sen hareketli bir pita mısın? Yoksa sürekli karar değiştiren bir vata mı? Yoksa topraklanmış, sabit, korumacı, stabil bir kafa mısın diye bir Şubat'a bir başlık atmışım. sekiz Şubat'a Ee, demişim ki Ayurveda bilinci yükselterek şifalanma ve denge sağlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Ayurvedik yaşam tarzına başladığınız zaman e, irade kullanmanıza gerek kalmıyor. İradeyi bir kırk gün belki kullanacaksınız ama ondan sonra yaptığınız bütün uygulamalar, ayurvedik rutinler, e, gündelik olarak kendinizi daha iyi hissetmemiz için önerdiğim rutinler aynen sabah kalktığınızda yüzünüzü yıkamak için yıkamak gibi otomatik bir hale geliyor. Çünkü arkadaşlar üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat irade olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Duygusal iniş çıkışlarda irade düştüğü an bilinçaltı ben patronum diye yasaklı olan her şeye, irade kullanarak yapmaktan imtina ettiğiniz her şeyi sizi bıktırana kadar yaptırır. Ee, o yüzden tatminkar bir yaşamın anahtarı aslında farkındalığınızı yükseltmek, sağ ve sol beyin lobu arasındaki beyin nöroplastisitesini yükseltmek, güçlendirmek, çoğaltmak, e, egonuzu farkında olmak, e, irade kullanmamızı gerektiren durumlar karşısında onun nedenini bilmek. Çünkü zihin ikna olursa irade çok daha iyi çalışır ve tabii ki de gündelik yaşamda bedeninizin gerçek ihtiyaçlarını duyarak e, duygusal kaynaklı ihtiyaçlardan yemek yeme alışkanlıklarını bitirmek, burada işte irade burada devreye giriyor. Çünkü biz düzenli nefes teknikleri, meditasyon, o baharatlar, bu çayları düzenli içmeye başladığımız zaman arkadaşlar bedeninizin gerçek ihtiyacını net duymaya başlıyorsunuz. Çünkü bunun için kendinize alan açmış oluyorsunuz. Uyarıcılar yüzünden etrafınızdaki, zihninizdeki o dalgalanmalar ve bulanıklıklar bitiyor. Bakın yirmi üç Şubat'a ne başlık atmışım. Burun nefesleriyle besinlerin ve negatif duygu, düşünce ve inanç kalıplarının yarattığı toksinlerden arınabiliriz. Yaptığımız her şey, benim Yükselen Çağ Wellbeing Akademi'de verdiğim bütün sertifika programlarının temeli, yazdığım kitaplar, size anlattığım bütün bu sosyal medyadaki konuların temelinin hepsi beden ve zihnimizdeki oksidatif stres yükünü azaltmaya yöneliktir. Çünkü o zaman bağışıklık sistemi çok daha düzgün ve verimli çalışır. Ee, iyi olun, mutlu olun, kendinize bir iyilik yapın. Bir tane Genleriniz Kaderiniz Değildir kitabı alın. Kendi kullanım kılavuzunuzu bir bilin ve motivasyonunuzu yükseltmek için de her gün ya ben bugün ne yapacaktım acaba diye açın Wellbeing Ajandası'nda size önerilen rutinlere bir bakın, göz gezdirin. Arkadaşlar on öneriden ikisini yapsanız büyük fayda. Harika bir hafta diliyorum hepinize.